Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim var. Onun isteğiyle ve PKX'de neler yapmak istiyormuş ona bakacağız şimdi. Kuzenim yanımda daha 3 yaşına girecek. Ne istiyorsun? Ne yapalım PKX'de?
Kimle konuşuyor?
Ya sen boş ver, sen onu boş ver de video çekiyoruz. Ne yapak PKX'de?
Havuza gireceğiz.
Evde mi denize mi girelim, havuz mu?
Evet.
Havuz mu yani?
Evet.
Tamam arkadaşlar, havuzlu evimi yapalım. <coughs> Ha arkadaşlar size evlerimi göstermedim. Böyle evlerim. Arkadaşlar bu evimi seçeyim yoksa bu mu? Hangi ev, bu mu? Bu mu? Tamam. Arkadaşlar kuzenim istedi. Hatta sordum, duydunuz. Hadi bakalım. Havuzu bu.
Bu da giysi.
Ha arkadaşlar size şunu soracaktım. <coughs> Bir ara biz bu merdivenden çıkamıyorduk. Direkt yere düşüyorduk. Ve buraya girdiğimizde de bizi buraya ışınlıyordu. Bu evde. Ha. <coughs> Hatta bebekler hala girebiliyor mu deneyelim. <coughs> Kuzenimi göstereceğim. Bak arkadaşlar bak gidiyoruz. Dur özelliği de bitsin. Ha. Çocuğuz bak. Bak. Çocuklar giremiyoruz.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Bu evimi düzenlemedim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Hemen.
Yine havuza girdim. Burada havuz var.
Arkadaşlar size kuzenime emanet ediyorum. PKX'de oynayacak. Al ne yapmak istiyorsan yap.
Havuza girdim. Buraya girdim. Burada ne var ki?
<laughs> Arkadaşlar kuzenim ne yaptı az önce? Arkadaşlar kuzenim bug buldu.
<laughs>
Arkadaşlar içerideyim. Sen çok iyi. Arkadaşlar kuzenim PKX'de oynamıyor. Bakın. <coughs> Nasıl oldu? Kuzenime çok teşekkür ederim. Hadi PKX'de sana emanet. <laughs> Arkadaşlar kuzenimi sana size emanet ettim.
De.
Arkadaşlar.
Neden bulunmuyor?
Sen ne yaptın ya? Ver ver. Ver. Arkadaşlar tabletimi vermiyor. Size video çekemeyeceğim.
Değil.
Sen yine. Arkadaşlar bu çocuk niye artık böyle oldu ya? Neyse gelin biraz bug'larına da bakalım. Çocukken bug oluyor. Hayır kuzenim şaka mı? Bir dakika. Ben de o evde var. Ben de o evden var mı? Yok. Bir de büyüyünce deneyelim arkadaşlar. Büyüyeyim tamam. Bu arada bu özelliği bu zırhı almayanlar artık özelliğini düşünen ve özelliği nedir diyenler artık bu özelliği böyle uçuyor. Özelliği bitince hem de özelliğiyle böyle hızlı koşuyor. Arkasından yaprak çıkartıyor. Özelliği bitince o kadar hızlı koşamıyor. Ama zıplayınca iki kez zıplıyor. Kuzenimin bug'larını deneyeceğim. O evden yok mu? <coughs> Kuzenimi artık bayağı bir seviyorum. Birinci sıraya koydum. İkincideydi.
Düşüden düşüden. Bitti bitti demiştim sana.
Düşmedim. Bak. Ha. Düşmedi.
Neden?
Arkadaşlar. Kuzenime bakın. Düşeceğim diyor. Düşeceğim diyor. Ama düşmüyor da.
Neden düşmüyorsun?
Çünkü zırhım özelliğini kullanıyorum. Ah! Düşüyordum ama.
Şimdi mü var?
Şimdi düştüm ama. Arkadaşlar şimdi bu video burada bitmiştir. Devamı sonra gelecek. Like atmayı, abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Bye bye. Seviyoruz. Bye bye.